Arkadaşlar, yeni yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber e, Brawl Stars oynayacağız. Hmm, üç tane maç yapacağız. üç tane maçta kaçını kazanırsak bir şey bulamadım, yapacak etkinlik bulamadım. Önceden de ayarla. Neyse biz üç tane maç yapalım, sonra yapacağımızı biliriz. Oha. Oğlum ben böyle karakter seçince böyle parmağımı göreceksiniz. Şu Edgar'ın hiper şarjı var. Nervous civan bir yer. Ay, ben de çok yoruldum. Lan. Oğlum bende bir yeni kostüm yok mu? İtiraz ediyor. Aa, kostüm çıkartmışım. Bu arada arkadaşlar benim üç tane hesabım var farklı cihazlarda. Bir tane tabletimde var. Tabletimde var. Onun adı Civan Türk. Telefonunda da civan V R. Annemin telefonunda da C R yedi. Yani herkesin opsiyonel adı. Oha! Domet Okakana Dokana Ati Rapi Dasano Ram Kim Kim Pam Pam Niçefe Estokena Danae Nambiro Ram Kim Kim Pam Pam. Hayır oğlum bunlar güçlü çıktı ya. Do you wanna baga? Ita baga. Do you wanna fly? Ita fly. Yo damn damn damn. Keşke bende de şey olsa. Neydi onun? Onun adı beni öldürmüşler ne? Oh, sana şakıl şukul mu? Hemen kaçtı. Search search. Bana search verin ya.
Şu su hani dokunuyorsun, neydi onun adı? Unuttum gene, Allah belamı vermesin, gene unuttum. Do you wanna burger? It's a burger. Do you wanna fry? It's a fry. Do you wanna burger? It's a burger. Do you wanna fry fry? It's a fry fry. Nine nine. Shut up, bitches. Do you wanna burger? It's a burger. Oğlum bunlar kazanacak dedim. on dokuza yirmi aldık lan. Ulan search. Dayı. Aa, iki yüze gelmiş benim karakter. Bine falan da gelir inşallah. Wow. yedi yüz oldum be. yedi yüz kupa. Yuhu. yedi yüz kupa. sekiz yüz kupada. Ne, ne konuşamadım yine. Ay çok yoruldum lan. Bu ne? Hiç görmedim. Ah, şuna bakın ya peluşlarıma. Şunun üstüne yatıyorum abi. Çok rahat bu ya. Do you wanna bak? Bak, do you wanna? Pikachu da benim gibi. <laughs> Do you wanna burger? It's a burger. Do you wanna fry? It's a fry.
Do you want a burger? It's a burger. Do you want a fry? It's a fry.
Ay o sesi yapınca da. Oha, double. Double bacon. Double bacon. Aha ben bir ara Goril Burger diye bir tane hamburgerciye gitmiştim. Orada şey vardı. Double Double neydi? Ne dedim az önce ben? Ben de çok çabuk unutuyorum her şeyi ya. Galiba video çekerken heyecanlanıyorum. Yo, aslında çok rahat video çekerken. Ekran ekran kaydı yapıyorum o kadar yani. Çok zor değil benim için ama asla like alıyor. Ulan keşke bana da hani Bera T V var ya, benim küçük kuzenimin, aa Sarı beş, küçük kuzenimin videosunu like kadar bana da like gelsin. Do you wanna burger? It's a burger. Do you wanna fry? It's a fry. Do you wanna burger? Hadi arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. üç maç yapamadık ama görüşürüz.